Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğiz. Early Summer Cup oynayacağım arkadaşlar bu sefer. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet. E, transferlere şu eski oyuncular geldi. Ben atmayı düşünmüyorum. Zaten bu kırk main skill ile geliyor yani resmen. Bunu, bunları oynatmak için değil. Atıyorum başka bir Hinonus, Wakashimazu vesaire diğerleri varsa ikizler, Kazuo, Masao, Nita, onlara skill eklemek adına atılabilir. Ee, onun dışında atmaya gerek yok. üçüncü, beşinci, altıncı steplerde işte S S R veriyor. Çıkarabilirsiniz. Ben tabii ki D B harcamayacağım. Yine klabın D B harcatma, e, çabası başladı. Haziran ayı yaklaştığı için arkadaşlar. Bir de, e, Missions kısmına girdim yanlışlıkla. D C, Mini D C Dream Collection geliyor. Çarşamba günü. E, Matsuyama, Soda ve kim vardı? Biri daha vardı. Onlara da atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu Matsuyama'nın Hyuga ile şutu var. Ofansif yönde iyi ama defansif yönde pek iyi değil. Şunlar arkadaşlar. Nereye gitmiş bu ya? on ikisini bunlar değil miydi? Şunlar. Ha, bunlar Dream Collection değil zaten ya. Ee, Ovarian'la Vulkan geliyor. Burada Matsuyama geliyor. Ben nereden bakmıştım buna? Şeyde, ha, şu anki transferlerde vardı. Bunlar da gelecek olanlar. Onlara da atmayı düşünmüyorum. Artık D B biriktirmeyi düşünüyorum. Evet, şunlar custom. Şunlar arkadaşlar. Bir de Vulkan. Kızım. Hadi in bakalım aşağıya yavaşça. Kızım ziyarete geldi beni yine. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde, ee, beş maç, altı maç mı? Neyse. beş maç. iki kere mi kazanmışım? Bir de beraberlik vardı gerçi. Oynadığım kadroda şuydu. Bir önceki videoda göstermiştim. Bir yandan yanda kızıma bakıyorum. Şurada arkadaşlar altı yüz elli K'ya geçemiyorsunuz. Sağ bek sol beke N oyuncu almıştım. Yani o derece güçlü oyuncular oynatmak için. Ve bununla da bayağı, e, maçı kazandım aslında. Kazandıklarımı rahat kazandım. Bir beraberlik bir de yenilgi var.
Ne, ne oyuncuların üzerinden giderlerse tabii kaleye varıyorlar. O bir risk. Kaleye Nakanishi'ni aldım. Nakanishi'ye en azından ilk yarı bir veya iki şut, en az bir şut garanti kurtarsın diye. Full body stand olduğu için. Kızım iner misin? İn kızım hadi. Tehlikeli bak orada. İn. İn lütfen. Hadi, ba- hadi babacığım. Hadi babacığım. Aferin kızıma. Evet. Uzak Doğulu Hong Kong. Bir yıldız. Kaptanı Tsubasa olan bir rakibimiz geldi. İkinci yarı Rival'ı alabiliyorum duruma göre arkadaşlar. O kadrosu bayağı iyiymiş bunun ya. Zayıf olan oyunculara da dikkat etmedim ama kızıma bakarken Konnichiwa dedik.
ここは自分で行く。
Balım. Tatlı kızım benim. <laughs> Sonra kızım bak video çekiyorum şimdi. Tamam mı?
Tamam. 大空を 自由に羽ばたけ。
Tamam mı? Aferin kızım. İç bakalım suyunu.
俺と勝負とはいい。
Kojiro'ya gelmiş top bu arada arkadaşlar. Ne yapar? Vurur mu? Çalım mı atar? Vurdu.
これを決められなきゃ俺はストライカーじゃねえ。俺の雷獣シュートは無敵なんだ。
Raiju şut. Dande blok.
野蛮なやつには決めさせない。行くぜ。
Dande blokla engelledik. Dandik blok diyorum ben buna. Ama yine idare ediyor full body stand'den dolayı. <laughs> Ne oyuncuya attık ya.
遠慮なく行くぞ。
Bir an dedim var ya. Şu an için bir çalım deneyelim bakalım.
ゴールが見える位置まで走るんだ。
Hadi takım hücuma çık, hücuma.
遠慮なく行くぞ。
Yapma be NATO, yapma. Ishida. O da ne oyuncu koymuş, hiç farkında değilim. Gel geri NATO, gel geri, gel geri, gel geri. Heh.
ここは自分で行く。
俺がここをフォローする。
Şuraya atabilecek mi acaba Atsu?
行くぞ。大空を自由に
Kritikli attık. Evet. Güzel. Güzel.
行くぞ。相手になってやる。
Vuralım gitsin. Kızım. Volelik gelse daha iyiydi. Jito'da olduğu için daha etkili vuruş yapardık. Tabi pasifler kapalı olduğu için hidden'lar moment artmaz. Sadece pasifi çalışır. Hidden'lar, bondlar kapalı. O yüzden niye böyle bir kadroyla çıktın diyen arkadaşlar söylüyorum ama illaki olacaktır yine. <coughs> Bakalım <coughs> Hernandez <coughs> kurtarabilecek mi?
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
İki kurtardı. Ve top rakipte Tsubasa'ya geldi. Şu Misaki'ye boundary break ekleyemedik gitti ya. Gerçekten.
ゴールが見える位置まで走るんだ。
Kızım.
負けてたまるか。
相手は僕がさせてもらうよ。
Ne yapar? Verkaç mı yapar? Çalım mı atar? Belki Misaki'yi arkaya almak isteyebilir.
勝負はここからだぞ、みんな。
Kızım. Gold kritik attı bu arada.
大空を自由に羽ばたけ。
Bravo Michael. Eson oynandığı için kesebiliyor. Yoksa mümkün mü? Kızım. Ne yapıyorsun?
さあ、シュートしてみろ。
Bir görelim bakalım şu Nakanishi'yi.
安藤収束陣法だ。
Aslında Morizaki'yi alsam daha iyi olur. Staminası daha fazla. İki kurtarış yapar filan. iki yüz yetmiş iki, üç yüz altmış, dört yüz doksan.
Şu yeter herhalde ya. Neyse garantiye alak şimdi, gol mol yemeyelim.
勝負はここからだぞ。
Basamadım mı? Basamadık vallahi ha. Hangisini yapacak?
見えた。美しい見事な竜だ。ここだ。
Evet, top gentle'da.
お前を徹底マーク隊かかってきやがれ。
Keşke geçebilsen ya Misaki. Haydi Misaki, geçersin sen. Full body stand'sin.
よし、行くぞ、美咲君。
Hernandez'e havadan vuramayız. O yüzden röveşatasını vurmayacağım arkadaşlar. Natu'yla vuracağım. Ya da Kojiro'yla vurayım. Öbür tarafta Natu'yu tutan vardı. Evet. Haydi Kojiro. İkize.
行くぜ翼。
Ya gümüş kritik atıyor ata ata ya.
やらせるか。
ヒューガ君、それ。
よし、見えたぞ、俺たちの勝利のゴール。うおー、よし来い。
Rival olsaydı goldü kesin. Give everything'le. İkinci yarı Rival'ı alabilirim. Kurtardı bakın.
負けるわけにはいかないんだ。
Adama bak, yemiyor ya. Bitirme ya. Tsubasa'ya atacağım. Bitirme veya işte Natu'ya atacağım. İlk yarı bitiyor arkadaşlar maalesef. Bir kurtarış hakkımız mı var yine Nakanishi ile? Riskli aslında, Nakanishi ile oynamak çok riskli. altı yüz altmış stamina götürüyor şu. Şu üç yüz otuz beş. Bir altı yüz altmış da zaten yeteri kadar var. Gel bakalım sen. Bu Hernandez'i avlasan avlasan sen avlarsın. Tsubasa'nın da en azından çalışır şutu. Haydi bakalım. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum herkese.
俺はこの試合限りで引退しても構わない。
Başladık.
勝負だ。
俺は負けん。
İyi ayarlamam lazım. Şu ne oyuncuyla eşleştirmem lazım Tsubasa'yı.
よし、このポイントだ。
Kızım. Güzel.
遠慮なく行くぞ。
よし来い。
Şu Tsubasa'nın nimetlerini biraz kullanalım bakalım.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Tsubasa'nın nimetlerini biraz kullanalım bakalım. Ya yok. Şeytan dürttü Hyuga'yla vur diye ama vurmayacağım. Dibimde de Ishizaki var ama muhtemelen beni bir durduracak. Ama Give Everything var bende. Sıkıntı değil. Vurabiliriz. Staminamı mı fazla götürüyor bu Ishizaki? Muhtemelen öyle oldu. Deli stamina götürdü. Neyse götürsün bakalım. Bunu yemen lazım.
俺の選手生命にかけて。
Hernandez. Nereye değiyorsun? Give Everything'le vurduk. Hadi bakalım Hernandez. Forvet killer'sın ama hem Give Everything var hem renk üstünlüğü var. Ya artık. Yoksa Tsubasa'yla gelirim bak. Renk üstünlüğün olsa da. Orta saha en azından. Forvet killer'ın çalışmaz.
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。いけ。
Ya işte bu diyeceğim ama şansa bakın ya. Ya gerçekten var ya. Arkadaşlar video çekerken sizin de şansınıza herhalde ya. Bu direkler falan yani.
受けて立つ。
負けない。
Gerçekten ilginç. Hakikaten ilginç yani arkadaşlar. Bilemedik de ya.
Gentle'ın auto intercept'i yok tabi. Bu yine direkt buradan vuracak ha.
相手は誰だい？
Direkt vuracak buradan. Vurmadı be. Abi ne bu, şey mi oynuyor acaba? Bot mu oynuyor?
勝負はここからだぞ、みんな。
Şimdi vurdu. Full power'da vurdu vallahi.
さあ、シュートしてみろ。
Şansıma direkten dönüyor ya. Yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok yani. Hangisini yapacağım bakalım. Nakanishi bitti bu arada. Uzatmaya giderse şeyi alacağım. Salinas'ı. Otomatiğe bırakıyorum. Bakalım hangisini kullanacak. Yine bunu kullandı ya. Bitirdi stamina'yı ya. Rakibe giderse golü yedik.
遠慮なく行くぞ。よし来い。
Aa, şey de yok. <laughs> Hidden'lar yok ya arkadaşlar.
よし、俺様に任せろ。
Full power da olaydı keşke ya. Bunu geçirmemem lazım.
ここで守るんだ。
後悔するなよ。
勝負だ。
Buradan vurur mu? Vurur. Kaparsam kim var? Misaki var.
勝負はここからだぞ、みんな。
Pas kesme yaptım. Yapmışındır inşallah.
これが僕の新兵器スリーエスだ。行くよ。
Kayma yapmış ya. Algılamamış benim yaptığımı. Yok böyle bir şey ya.
負けない。
Gerçekten yok ya. Kurtarsak da rakibe gider abi bak.
on bin sekiz. Kurtarır mı? elli şey istiyor, yok. Kurtaramayabilir. Bizde.
勝負だ。さあ来い。
Bunu bilmem lazım yoksa kaptırırız. Bildik.
勝負だ。よし、行くぞ美咲君。おう、翼くん。
行くぞ。
よし来い。
Bu topu geçirmen lazım. Bu topu geçirmen lazım.
よし、あとは頼んだぞ。よし。
Hemen yakala, hemen.
相手になってやる。
Hemen. Aman. Haydi Kojiro, zaferi getir bize. Oo.
進むしか勝利はないんだ。
Oo.
渡すものか。ヒューガ君、それ。
よし、見えたぞ。
俺は必ず勝つ。
俺たちの勝利のゴール。
Rainbow attı be.
よし来い。絶対に勝つぞ。
Girsin bu top. bir sıfır kazanıyoruz. Evet.
最後まで攻め抜くのが 俺たちのサッカーだ。
Hyuga'nın attığı golle bir sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Daha önceden aslında gol atmamız gerekiyordu. Direkten döndü biliyorsunuz. Nakanishi de bu arada iyi oynadı. Bayağı iyi oynadı. Ama ben Morizaki'yi de alabilirim.
みんな。
O da full body stand. Onu alabilirim. Büyük ihtimalle onu alırım.
Bu kupada tabi. Evet, gelin bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Çimini çiçeğim.
Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.